Uğradık çay may söylersin diye ama.
Gel ikram edeyim.
He?
Hadi gel.
<laughs> Borcun kalmasın yani.
Gel. Ha, gel.
He?
İyisin inşallah.
<laughs> Eyvallah.
Ne var ne?
Kaldı.
Merhabalar başkanım, nasılsınız?
Eyvallah gençler. Sizler de iyisiniz inşallah.
Bakalım ya var bir gel şey.
Gel bak çay söyleyecek komşun gel. <laughs> Gel gel.
Dönem gelirsen senden bir isteğim var. Bu hayvan pazarının orasını imar aç. Çok güzel bir nokta.
Değil mi?
Yani Gürsu'nun Balat olabilir.
Olur. Ya en büyük sıkıntı şimdi oralar hep sit alanı orman geçiyor ya.
Evet.
Yani öyle bir şey ki elini ayağını bağlıyor.
He.
Çağrı bak komşun çay söyledi.
Gel.
<laughs>
Ben dedim çay içelim başkanım, öyle oluyor mu ama?
Gel.
Yavrum yoğun orası. Bir dünya müşterim var, şey var.
Ama sen düzgün
Şimdi
Bir de Mikail abinin yeri de baş, bende de başka şimdi.
ısrarı sen. He.
eyvallah. Şimdi bir de o yoğunlukta biz de bir ayak altında dolanmayalım diye.
Allah razı olsun. Ne var ne yok?
Gel otur ya.
İyiyiz hamdolsun.
Oturayım mı? Hadi 5 dakika oturayım.
Otur otur ya.